1 Mayıs işçilerin, emekçilerin birlik, dayanışma ve mücadele günü kutlu olsun. Maalesef ülkemiz son yıllarda çok da istediğimiz oranda ekonomik sorunlarını aşabilmiş değil. Her geçen gün sorunlarımız büyüyor. Çalışanlarımızın emeğiyle, alın teriyle geçinen insanların sorunları her geçen gün büyüyor. Umuyoruz ki bu 1 Mayıs ve bu 1 Mayıs'tan sonra geliştirilecek mücadele bütün ülkemizdeki insanların yaşamlarını bir adım daha yukarıya taşıyabilecek, daha konforlu yaşamamızı sağlayabilecek. Ben bu vesileyle bütün çalışanlarımızı, başta Toroslar Belediyesi'nin çalışanları olmak üzere kentimizde yaşayan bütün işçileri, emekçileri yarın yapılacak 1 Mayıs etkinliklerine davet ediyorum. Orada sesimizi toplu halde duyurabilmek için, bir kez daha haykırabilmek için, mücadelemizin gerekli yerlere, gerekli mercilere duyurulabilmesini sağlamak için hepimizin miting alanında olmasını istiyorum. Dediğim gibi öncelikle Toroslar Belediyesi'nde çalışan arkadaşlarımı bekliyorum. Ben de yarın orada olacağım. Bir kez daha bu vesileyle 1 Mayıs'ın işçilerimizin, emekçilerimizin ve ülkemizin önünü açıcı işlere vesile olmasını diliyorum. 1 Mayıs'ın birlik ve mücadele günümüzün kutlu olmasını diliyorum.